Bu videoda da yine Kur'an-ı Kerim'deki bir süredeki bazı ayetleri analiz edeceğiz. Mehdi üzerinden, yani bugünkü öğlen videosunda Cuma suresindeki ayet, yani Mehdi içimizden biri olacaktır. Yani Mehdi'nin kimliği. Bu videoda da Mehdi'nin Müzzemmil suresindeki bazı ayetlerini analiz edeceğiz. Üste kapalı. Müzzemmil suresi 15 ve 16. ayetler. Zaten Müzzemmil suresinin başındaki ayetler ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar ifadesiyle başlıyor. Bu aynı zamanda Müddessir suresiyle eşleşiyor. Yani Müzzemmil suresi ve Müddessir suresi ilk inen surelerden iki tanesi. İkisi de ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Bir tanesi, yani Müzzemmil suresi daha harekat başlamadı. Sadece peygamberin kendisini fark etmesi veyahut da yakın çevresini anlatması bazı şeyleri. Hz. Hatice'ye, Hz. Ebubekir'e, Hz. Ali'ye. Müzzemmil suresi bundan ibarettir. Müddessir suresi nedir? Yani olayın biraz daha genişlemesi. Yani Mekkelilerin artık yavaş yavaş duyması peygamberi. Aynı zamanda bu Mehdi'nin üzerinde de tecelli olacak. Müzzemmil suresiyle Mehdi ne yapacak? İlk önce kendisini yavaş yavaş fark edecek. Biz Mehdi çıkışını yaptık dedik. Bunun kanıtı nedir? Müzzemmil suresi ve Müddessir suresinden geliyor. Müzzemmil suresinde Mehdi yavaş yavaş kendisini fark etmesi gerekiyor. Ancak şüpheli bir şekilde. Kendisinden emin olmaz. Çünkü emin olmaması gerekiyor. Peygamberin risaletinin sarsılmaması gerekiyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açık açık Mehdi ayeti geçmez. Yani bu zamanda kendilerini Mehdi ilan eden sahtekarlar. Siz Mehdi falan değilsiniz. Mehdi hiçbir zaman kendisini Mehdi ilan etmeyecek. Bu işin en büyük sırrı budur. Ve Müddessir suresi nedir? Mehdi'nin harekatı artık yavaş yavaş dünya tarafından fark edilmesi. Yani Mehdi'nin görünmesi. Ancak bir dini bir lider olarak değil veyahut da siyaset camiasından çıkacak olan bir karakter değil. Sanat camiasından, futbol, spor, bilim fark etmiyor. Bu camialardan çıkacak ve ismi duyulacak. Yani Müddessir suresindeki etkisi güm güm vuracak. Şimdi Müzzemmil suresindeki iki tane ayet var. 15 ve 16. ayet. Hem peygambere gider hem Mehdi'ye bizzat gider. Çünkü 15 ve 16. ayette Mekke'den bahsetmiyor. Genelden bahsediyor. Şüphesiz biz size üzerinize şahitlik edecek bir Resul gönderdik. Nitekim Firavun'a da bir Resul göndermiştik. 15. ayet. Bak ne diyor? Şüphesiz biz size üzerinize şahitlik edecek. Size şahitlik edecek bu Resul. Bir Resul gönderdik. Ve nitekim Firavun'a da Resul göndermiştik. Yani Firavun kavmine benzeyen veyahut da Firavun sistemine benzeyen bir imtihan başlıyor. Bak ayette Nuh kavmine gönderdik demedi. Ayette Ad kavmi, Hud kavmi veyahut da Resk halkı veyahut da Şuayb Aleyhisselam'ın halkı veyahut da benzer benzer helak olunan kavimlerden bahsetmedi. Firavun'dan bahsetti. Yani Firavun sistemine benzeyen bir elçi gelecek. Tıpkı Musa'nın durumunda olduğu gibi.
Bu hem peygamberin kendisidir çünkü peygamberin kendisi de Firavun sistemine benzeyen bir sistemle ortaya çıktı. Yani Ebu Cehil sistemin başındaki kişi, güçlüler, Mekke'nin durumu. Çünkü Firavun döneminde Firavun'un sihirbazları vardı. Sihirbazlar algıyla milleti Firavun'a bağlattırıyordu. Mekke'de peygamberin döneminde kimler vardı? Şairler vardı. Şairler Ebu Cehil'e bağlattırıyordu insanları. Sahte bir algıyla. Bu dönemde de bu ayet tecelli olacak. Çünkü Mehdi Resul'dür. Yeni bir kitap, yeni bir sistem, yeni bir şeriatla gelen bir Resul değildir. Öncekinin kavmine, önceki Resul'e uyan, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'e uyan ve Kur'an'ı açıklayacak olan bir Resul'dür. Şüphesiz biz size üzerinize şahitlik edecek bir Resul gönderdik. Yani hem peygamber hem Mehdi. Mehdi gönderdik. Müzzemmil suresi artık başladı olaylar. Yani Mehdi'nin kendisini şüpheli bilmesi artık başladı olaylar. Firavun sisteminin açığa vurulması gerekiyor. Nitekim Firavun'a da bir Resul gönderdik. Yani Musa Aleyhisselam'a atıf yapıyor. Tabi Firavun'a ilk buluşmasına Musa Aleyhisselam diyor ki biz alemlerin Rabbi olan Allah'ın Resulleriyiz. Yani o ve Harun Aleyhisselam. Firavun dalga geçiyor. Yani bu dalga geçme peygamberin üzerinde de oldu, Mehdi'nin üzerinde de olacaktır. Bu sünnetullah'tır. Dalga geçilmeyen Mehdi, Mehdi değildir. Hal böyleyken 16. ayet. Ama Firavun o Resul'e isyan etti. Biz de onu ağır ve çetin bir şekilde yakalayıverdik. Firavun ne yaptı? O Resul'e inanmadı. Yani Ebu Cehil de peygamber zamandaki Resul'e inanmayacak. Sistemin başındaki kişi. Ve o Resul'e bu dönemki tecellisi olan bu Resul yani Sufyan, Deccal, bunlar bu zamanın Firavunları. Sufyanlar, Deccaller ve hatta Firavun'a bağlı, Sufyanlara bağlı 70 bin yobaz alim. Bunlar da Mehdi'ye tabi olmayacak. Ayet sana ondan bahsediyor. Hal böyleyken inkar ederseniz çocukları ak saçlı ihtiyarlara çevirecek olan bir günden nasıl korursunuz? Korunursunuz. Yani kıyamet günü ve ahiret günü. Sana atıf yapıyor. Yani o Resul'den yüz çevirirsen kıyamet gününde veyahut da ahiret gününde kim sana yardım edecek? Ya efendim menfaatlerimiz yok. Ulu şeylerimiz gelecek. Karar vereceğiz. Bir toplantı yapacağız. Ne toplantısı? Allah sana bir şey haram kıldı mı? Kıldı. Tamam, bitti. Artık gerisi aldatıcıların yaptığı saçmalıklar. Yani seni aldatıyorlar. Münafıklar, müşrikler. Kur'an-ı Kerim'de münafık, müşrik geçiyor. O ayetler peygamber döneminde bir sahabe hata yaptı. O sahabeye indi o ayetler. Sen bunu nasıl Allah'a iftira yani sen bunu nasıl diyorsun?
Hiç mi düşünmüyorsun bu Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar geçerliyse demek ki içindeki ayetler de tekrarlanıyor. O münafık ayetleri neden ikide bir vurgulanıyor? Müşrik ayetleri neden vurgulanıyor? Çünkü peygamberin zamandaki müşriklerin farklı bir tecellisi 2025 yılında ortaya çıkacaktır. Peygamberin zamandaki cahiller, zalimler, münafıklar, dini kullananlar 2025 yılında da ortaya çıkacaktır. Musa Aleyhisselam zamandaki Belam alimi 2025 yılında da ortaya çıkacaktır. Yani zalimlikten veyahut da adaletsizlikten bahsetmeyip sabah akşam insanlara böyle namaz anlatan, namazla cennete gireceksiniz diye aldatan insanlar. Bunlar işte Kur'an'ın yöntemini değiştirdiler. İhanet ettiler Allah'a. Ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi ittehazâ hazal Kur'an'ı mehcuren. Furkan suresindeki ayet tecelli oluyor şu anda. Kavmim dedi ki, Resul dedi ki kavmim bu Kur'an'ı terk etti. Lafız olarak terk etti. Terk etmediniz, anlam olarak terk ettiniz. En'am suresi 130. ayet. Ey cin ve insan topluluğu, içinizden size ayetlerinizi okuyup aktaran, şimdi bu karşı karşıya kaldığınız günde size uyarıp korkutan Resuller gelmedi mi? Efendim cinlere Resul gelmedi. Çünkü cinlere Resul demek kitap demek. Kitap inmedi ki cinlere. Söylediği cümleler tamamen Kur'an'a ters. Daha Resul nedir, Nebi nedir onu bilmiyor. Bir de ben dini anlatacağım diyor. Bari bu konulara girme girme. Beyinsizin öndeki nedi. Kendini rezil ediyorsun ve halkı da saptırıyorsun. Tabii senin gibi sapıklar ancak senin gibi sapıkları dinler. Cinlere Resul mü geldi? Bir yerde sorularla İslamiyet dedi ki cinlere Resullerin Resulleri geldi. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir tabir yok. Resullerin Resulleri diye bir tabir diye bir saçmalık bile yok. Yani peygamberlerin peygamberleri. Ya mahşera cinn vel insi ele ya'tikum rasulu. Resul ifadesi geçiyor ayette. Ey cin ve insan topluluğu, yani size Resuller geldi. Uyarıcı, müjdeleyici Resuller. Demek ki bu Resuller illa bir peygamber olmak zorunda değil. Kur'an-ı Kerim'in içini Allah için ama buradaki temel esas nedir? Allah rızası dışında hiçbir şey geçerli olmaz. Yani soyut kavramlar, gelene görenek yok. O, bu, şu. Yok. O menfaati, bu menfaati o olmazsa bölünürüz, şu yaparız. Bunların hiçbir Allah nezdinde geçerli değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet açıktır. Kıyamete kadar bütün toplulukları, devletleri, her şeyi helak edeceğiz. İsra suresine geçiyor galiba.
Yani Müzzemmil suresindeki Firavun sistemine benzeyen bir sistemle bir elçi gelecek, bir Resul gelecek. Bu Resul hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Yani onun döneminde de Firavun sisteminin farklı bir tecellisi oldu. Ve asıl Firavun sisteminin daha dehşetli tecellisi, daha büyük tecellisi Mehdi zamanında gelecektir. Çünkü Firavun sistemin başındaki kişidir. Sufyan veyahut da Deccal sistemin başındaki kişidir. Firavun'un sihirbazları vardı. Sihirbazlar algıyla insanı Firavun'a bağlattırıyordu. Mekke'de yani peygamber zamanında şairler vardı. Ebu Cehil'e bağlatırıyordu. Ve bu zamanda ne var? Tarikatlar, cemaatler var. Bilim var, sosyal medya var, medya var. Yanlış haberleri doğruymuş gibi gösteriyorlar bize. Yani Sufyan'ın sihirbazları, bu zamandaki sosyal medya fenomenleri veyahut da medyadaki yanlış haberleri doğruymuş gibi bize gösteren, doğru haberleri yanlışmış gibi gösteren, yani Allah'ın adalet kavramını yerle bir eden, insanlara kendi siyasi, kendi saçmalık görüşlerine aktaran, Allah'ı devre dışı bırakan, bunlar sihirbazlardır. Yani algıyla iş yapanlardır. Bunlara ebedi cehennem hak olur. Ha tövbe ederler, orası ayrı. Tövbe kapısı ölüm gelene kadar açıktır. Yine Firavun'un askerleri vardı, Haman'ı vardı, Belam Alimi vardı, Karun vardı. Bunların farklı bir tecellisi bu dönemde tecelli oluyor. Yani Firavun sistemine benzeyen Mehdi'nin kendisi ve Sufyan'ın kendisidir. Müzzemmil suresindeki bu ayetleri de size aktardık. Eğer Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri analiz etmek istiyorsanız maalesef Arapçayı bilmek zorundasınız. Çünkü Arapçayı bilmezseniz mealler sizi aldatır. Tefsir zaten tamamen aldatır. Adam mealde ayette Nebi geçiyor, mealde Resul koymuş. Ayette Mekke geçmiyor, kendi kafasına göre Mekke yazmış. Ayette Medine ismi geçmiyor, kendi kafasına göre Medine yazmış. Ayette Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geçmiyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de sadece Muhammed ismi fazla geçmiyor bile. Gitmiş her ayette Muhammed yazmış. Ya o ayet peygambere tabidir. Tamam da biz bilmiyor muyuz? Niye o zaman Allah belirtmedi Muhammed ismini yazmaya? Çünkü Kur'an-ı Kerim evrenseldir. O ayetlerin farklı tecellisi her dönem tecelli oluyor. Sen niye bu görüşü yok sayıyorsun? Bu yüzden sizden mealleri okumanızı istemiyorlar. Tefsir okuyunuz diyorlar. Özellikle bu tarikatlar, cemaatler, Hayalhanem kanalı, Sözler Köşkü kanalı, adam Mehmet Yıldız Hayalhanem kanalı diyor ki tefsirsiz Kur'an okumayın. Yok, dinden çıkarsınız, öyle bir şey demişti ya. Bir de bu din anlatıyor. Bunların namazlarına bakmayınız. Bunların hatta arkalarındaki namaz bile kabul olmaz bence. Bunların arkasına kılınan namaz bile. Çünkü bunlar Allah'a, peygambere iftira atan Veyahut da bu zamandaki belam alimleridir. Açıkkuran.com diye bir site var. Onda da yine hata var. Yine tam anlamıyla kelimeleri tam yazmıyor ama yine de diğerlerinden daha iyi. Yine direkt yazıyor mesela. Hangi sürede hangi ayet var direkt yazıyor. Mesela inna doğrusu. İnna doğru demek. Şey demek değil. Yani tefsirsiz Kur'an okuyun. Bu zamanda tefsirsiz Kur'an okuyan kurtulur. Bu zamanda tefsirsiz Kur'an okunmaz. Tefsirle birlikte Kur'an okuyunuz diyenler tek tüklerini çıkar, yani istisnalarını çıkar. İlla ki istisna olur. Gerisi cehennemlik diyebiliriz. Neden? Çünkü artık insanlar bıktı bıktı. Adam adaletsizlik yapıyor. Gelip yahu sen meal okuma, sen şeyhine bağlısın. Şeyhi de gitmiş zalim bir siyasetçiyle el ele kol kola geziyor. E sen Kur'an'a aykırısın. Sen Allah'a aykırısın. Yani 4 halife döneminde Hazreti Ömer insanlara şunu mu dedi? Tefsirsiz Kur'an okumayınız. Mealsiz Kur'an okumayınız. Meal okumayınız. Hazreti Ali, Hazreti Osman, sahabeler bu ne zaman ortaya çıktı? İşte genelde bu zamanda ortaya çıktı. Cübbeli gibi insanlar rahat rahat uyduruk uyduruk şeyleri söylesin diye, Mahmud Efendi bizi kabirden yönetiyor desin diye. Allah'ın tevhidine aykırı bir cümle. Mahmud Efendi beni kabirden yönetiyor. Seni peygamberin kendisi bile kabirden yönetemez. Peygamberin bile limiti var. Kapasitesi var. Yani peygamber her şeyi bilmiyordu. Allah dilediğine belli bir miktar verir. Her şeyi vermez hiçbir insana, hiçbir varlığa vermez. Genelde zaten bu ülkedeki zaten Türkiye'de özellikle. Ezelden beri biz böyleyiz, yok ebediyen biz böyle olacağız. Ezel ve ebed kelimesini, yani Allah has olan kelimelerini kendi menfaatine, kendi soyut kavramlarına veyahut da kendi ırklarına kullanıyorlar. Ezelden beri. Lan ne ezeli lan? Senin doğum tarihin belli. Senin ataların doğum tarihi belli. Ezel nedir, ebed nedir? Sapık. Sizden gelen birkaç tane daha soru var. Onları yanıtlayalım. Kardeşin şu okuduğun kaynakların linkini açıklamada paylaşır mısın? İnternette bulamıyorum. Okumak istiyorum. Bu herhalde kekeme hadisleri. Tamam ben size söyledim zaten. Hadis olarak geçiyor. Yaz Mehdi kekeme zaten bu herkesin bildiği hadis. Yani bunun kaynağı mı olur? Google'a yaz Mehdi kekeme mi? Veyahut da Mehdi akıcı konuşmaz. 100 tane hadis şey görürsün.
Mehdi sizin gibidir ama sizden değildir. Doğru dedin. Tıpkı peygamberler gibi. Peygamberler de yer içer bir insandır ama tam anlamıyla sen peygambere yani bir insan gibi göremezsin yine. Çünkü senin isteğin hiçbir şekilde peygambere geçmez. Peygamberin kalbi mesela kaç defa yıkandı. Hafif bir karaltı olmuştu. Yani hafif böyle bir karanlık bir şey vardı peygamberin kalbinde. Melekler yine kalbini çıkardı, onu suyla yıkadı. Karla, beyaz bir karla yıkadı. Yani peygamberlerin kalbinde normal sıradan insanın istekleri, arzuları olmaz. Bir ayet ve bir hadis bilip ve amel eden tüm ayet hadisleri bilmiş gibidir. Doğru dedin. Ama mana budur. Ona uygulatmak zorundasın. Bunu İmam Şafii de söylemişti galiba. Asr suresine. Vel asr. Asra yemin olsun suresinde. Asr suresi Kur'an-ı Kerim'in özetidir. Yani Kur'an-ı Kerim tek bir süre bile olsa Asr suresi yeterliydi. Bunu İmam Şafii de demişti. Hatta üstü kapalı yine Kur'an-ı Kerim'de de geçer veyahut da Peygamberin hadislerinde de geçer. Abi Mehdi Türkiye'den mi çıkacak? Yahu ben 100 tane video yaptım. Sadece bu yıl. Geçen yıllarda da en az 400, 500, 600 tane video yaptık. Mehdi'nin Türkiye'den çıkacağı. Hala bu sorular geliyor mu? Mehdi Türkiye'den mi çıkacak? Yani 600 tane video ben yaptım. Mehdi Türkiye'den çıkacak diye. Ve hala bu sorular geliyor. Kekemelik boş laf etmeye mani olur. Tam olarak onu diyemezsin. Kekemelik bir hastalıktır. Yani Allah'ın imtihanıdır. Hz. Musa boş laf eder mi? Hz. Musa bildiğin kekemeydi. Bu yanlış. Kekeme de fark etmiyor. Boş laf etmez. Boş laf ancak boş insan eder. Mehdi Türkçe, Kürtçe, Farsça, Azca, Rusça biliyor. Olabilir. Mehdi çok dili de bilebilir. Ama Arapça. Kesin olarak biliyoruz ki Mehdi Arapça bilmez. Veyahut da bilse de bile Kur'an Arapçasını, yani Kur'an okur. Yani Kur'an'ı okuyacak kadar Arapçası var. Kur'an'daki kelimelerin anlamını bilecek kadar Arapça bilmez. Zaten İbn Arabi de bunu kendi kitaplarından bahsetti. Veyahut da Peygamberin hadisinden de geçiyor. Mehdi Arap'a hüküm edinceye kadar. Yani bir Arap olmadığını sana söylüyor zaten. Tirmizi'de geçen hadis. Mehdi ışık elçisidir. Işık elçisi ne demek yahu? Ne saçmalıyorsun? Nur elçisi diyebilirsin de. Allah nurdur. Nur üstüne nurdur. Ama ışık diyemezsin Allah'a. Çünkü ışık sonradan yaratıldı. Nur bir ışık değil ki. Nur ayrı bir şeydir.
Allah nurdur, nur üstüne nurdur. Bunu diyebilirsin. Allah nurun Mehdi nurun elçisidir diyebilirsin. Yani Allah'ın elçisidir. Ama ışık diyemezsin. Işık sonradan yaratılan bir şey. Yani bir insanın görmesini sağlayan bir şey. Allah görür ama karanlıkta da görür. Aydınlıkta da görür. Veya da bir şey yaratmadığı şekilde de görür. Onun görmesi için bir ışığa ihtiyacı yok. Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.